Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben Murat ve bugün sizlerle birlikte tekrardan PUBG'deyiz arkadaşlar. PUBG güncellendi ve bazıları da bu güncelleme yüzünden oyunu bıraktı. Şimdi direkt maça gidiyoruz. Oyunu bırakanlar neden bıraktı diye konuşacak olursak kalite arttı. Daha fazla gigabyte oldu.
I need a weapon.
Daha fazla şey falan oldu. Artık bazı şeyleri de tartamıyorlar tabii.
The blue team has scored for the first time!
Böyle olunca tabii iki RAM'li telefonları falan da artık yükletmiyor.
I got supplies.
Yani yükletse bile çok düşük kalitede oynatıyor diyebiliyorum ben. Allah'tan benimki 6 RAM. Bayağı güzel oynatıyor. Of. Ya ne yapayım?
Nice shot!
Abi adam çok iyi oynuyor ya. Şu an 8-8 bir de. Abi. Buz diyarıyla çok güzel vuruyor.
Kill!
Abi. Bir maskara gördüm. Hop, maskarayı tavaladı. Yes. Böylelikle de silahını almış olduk. Şu videonun başlığı maskaralıyı tavaladım. Tamam, video başlığı çıktı. <laughs> Maskaralıyı ikinci kez öldürdüm. Ama çok basit. Öbürleri maskaralıdan daha güzel oynuyor da maskaralı öldürüyor ölüyor. Öldürüyor ölüyor maskaralı ya. Aynı maskara. <laughs> Maskara.
The red team is in the lead.
Abi hiç takmadım o önümdeki adama. Böyle kurtlar olur ya, bir tane hedefe odaklanırlar da ondan başka hiçbir şeye saldırmazlar ya. Aynı o gibi böyle ona odaklandım.
Clear!
Ama ne bekliyorum?
Cover me!
Abi arkandan gelebilirsin, onu dikkat etsene. Oy!
Abi o ne? Nasıl vuruyorlar lan öyle?
Killing spree for the red team.
Abi. Yok ediyorlar.
The red team is unstoppable.
Oğlum maskaralı döndü. Öyle bir şey mi? Ne oluyor? Abi ne oluyor? Beyler hani bunlar bir çocuk değildi? Hani değildi lan bunlar bir çocuk? Abi adam tüm vuruşu HS. Adam normal vurmak için kendisini zorluyor. Ben kritik atmak için kendimi zorluyorum.
You're losing the game.
Bırak abi bırak.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Şimdi bunlar ses de kasıyordur, YouTuber'dır da. Bu arada güzel bir video. Bizimkiler de güzel ilerliyor ha. Bizimkiler de kötü değil. De. Adamlar kadar iyi de değil.
Nice shot.
Abi ben bu maskaralıyı her şeyde yeniyorum. M416, Groza, M24. Hepsinde yendim mi abi ben maskaralıyı?
Blue team victory.
Отличная работа!
Oha selamünaleyküm. Oo bizimkiler de iyiymiş. Adam 16 leş yapmış abi. 4 leş ne lan? Adamın iki katı iyi. Birinci de benim 1.7 katım. Güzel. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Like etmeyi ve abone olmayı.